Arkadaşlar bugün beş Ekim Çarşamba. Gece saat yani gece demeyelim de sabaha karşı yani. dörde on kala deprem oldu. Gördüğünüz gibi duvarlar çatlamış. Ben burada yatıyorum, böyle böyle sallanıyordum. Evet. Gördüğünüz gibi yerlerde duvarlar var. Çatlak. Bakın çatlağın genişliğine bakın. Yukarı gittikçe bakın. Hatta burası apaçık yarılmış durumda. Oradan tamamen yarılmış durumda. Gördüğünüz gibi. Böyle. Üstümde sadece bir tane don vardı. <laughs> Donla aşağıya kaçtım. Nasıl kaçtım? Nasıl yaptım bilemedim. Evin her tarafı böyle çatlaklarla dolu şu an.